Yazar Aysun Saygı Köknar bugün köşesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan iyi, çevresi kötü başlıklı bir yazı kaleme aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bundan 471 yıl önce hükümdar olmuş olsaydı, Mimar Sinan'ın şaheserlerinden biri olan Süleymaniye Camii inşası bir yılda biter miydi? Bence biterdi. Hele hele o devirde beşli müteahhit grubu olsaydı işler şipşak hallolmuştu. Nereden çıktı şimdi bu, dediğinizi duyar gibiyim. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul Arnavutköy'de Darülaceze Sosyal Hizmet Şehri'nin temel atma törenine katıldı. Burada bir konuşma yapan Erdoğan, projenin müteahhidini sahneye çağırdı. Projenin bitiş tarihini soran Erdoğan, müteahhitten 36 ay efendim yanıtını alınca yüz ifadesi değişti. Yu olmaz. Müteahhit, 30 ay olsun o zaman efendim. Projenin bitiş süresini bir türlü beğenmeyen Erdoğan, müteahhide tepki göstererek, ne diyor bu ya? Sen nasıl Fatih torunusun? Ne yapıyorsun sen ya? Hamza Bey 36 aydan 30 aya indi. Ne diyor bu ya? Bu müteahhidi değiştirelim. Olmaz, olmaz. Sen Kanuni Sultan Süleyman'ı duydun mu, tanıdın mı? Süleymaniye Camii'ni ne kadar zamanda bitirdi diye sordu. Müteahhitten bir yıl içerisinde projenin bitirilmesi için söz alan Erdoğan, kesinlikle önümüzdeki yıl bugünlerde burayı bitirmeniz lazım. Vardiya sistemlerini değiştireceksin. Burada kimse rahatsız olmaz, sen merak etme. Gece gündüz full time çalışacaksınız. Şahit olun, söz diyor. İnşallah aldığımız söz yerine gelir dedi. Oysaki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapım süresini örnek gösterdiği Kanuni Sultan Süleyman'ın gücü ve Mimar Sinan'ın dehasının vücut bulduğu, İstanbul'un silüetinin en nadide parçası olan Süleymaniye Camii'nin inşası 1550-1557 yılları arasında, yapımında 3200 kilogram altın kullanılarak, 3000'den fazla usta ve işçinin el emeği, göz nuru çalışmasıyla tam 7 yılda tamamlanmıştı. Bu konuya köşesinde değinen Korkusuz Gazetesi yazarı Memduh Bayraktaroğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu bilgiyi kim verdiyse derhal görevinden kovulması gerektiğini savundu. Daha önce de birçok yazar Cumhurbaşkanı Erdoğan iyi, çevresi kötü anlamına gelecek yorumlara imza attılar. Beyefendi hep bir şekilde eksik ya da yanlış bilgilendiriliyor. Dezenformasyona maruz kalıyordu. Şimdi size bir hatırlatma yapayım, takdir sizin, kararı siz verin. Atatürk Kültür Merkezi 29 Ekim 2021 tarihinde açılışını yaparak Sinan Operası ile dünya prömiyerini gerçekleştirdi. Uzun bir aradan sonra AKM'nin İstanbullular ile yeniden buluştuğu bu tarihi anlar TRT2'den de canlı olarak yayınlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi talimatlarıyla ortaya çıkarılan, Mimar Sinan'ı konu alan Sinan Operası'nı beyefendi, eşi Emine Hanım, bürokratlar ve pek çok davetlinin de katıldığı geniş bir toplulukla birlikte izledi. Ben de bilet bulamadığım için pek çok sanatsever gibi operayı televizyondan takip ettim.
Operanın konusunda Sinan'ın ustalık eseri olarak kabul edilen Süleymaniye Camii inşaatının 7 sene sürmesi ve devlet içinde bu konu üzerinden Mimar Sinan'a karşı cephe oluşturulması, İran seferi ve Süleymaniye Camii'nin güneş gibi doğması, görkemli sahnelerle aktarılıyordu. Görüldüğü üzere ecdadımızın tarihini çok iyi bilen ve bu konuda sanat eserleri siparişi veren ve sahneye konan eseri canlı canlı izleyen Sayın Erdoğan'ın, Süleymaniye Camii'nin inşasının 7 yılda bitirildiğinden haberinin olmaması imkansız gibi görünüyor. Ya dili sürçtü ya da iktidar olmanın vermiş olduğu güç sarhoşluğuyla muhatabından yapabilmesi imkansız şeyleri isteyebileceğini düşündü. Güç böyledir işte. İnsanın tabiatını sorgulamaz, fizik kurallarını hesaplamaz, eşyanın gereğini hiçe sayar. O sadece ister, yapar ve olur. Gerçekten de Cumhurbaşkanı Erdoğan inşaat konusunda çok başarılı efendim. 20 yılda tüm yurdu halı gibi betonla kaplamamızdan da belli olmuyor mu? Para garantisi verilmiş dev projelerimiz, cep delik cepken delik olduğumuz için geçemediğimiz köprülerimiz, bir litresine 26 lira ödediğimiz dört tekerimiz dönerken anamızı ağlatan gitsek mi gitmesek mi diye şaşırdığımız duble yollarımız var. Keşke ben ekonomistim diyen Sayın Erdoğan, ekonomi konusunda inşaat kadar başarılı olsaydı da pahalılıktan kasıp kavrulan ülkemin güzel insanları, geçinemeyen işçisinin, beli doğrulmayan memurunun, yüzü gülmeyen emeklisinin, ekemeyen biçemeyen çiftçisinin, umutsuz gençlerinin de yüzü gülseydi. İçinizden bazıları bir dil sürçmesini bu kadar büyütmeye ne gerek var diyebilir. Tamam, o zaman Süleymaniye'yi es geçelim diyeceğim ama baktığınızda Sayın Erdoğan'ın dil sürçmeleri bir hayli fazlaca olduğunu hepimiz biliyoruz. Geçmiştekileri hatırlatmaya gerek bile duymuyorum. Ziyadesiyle gına geldi. En son grup toplantısında söyledikleri ise bugüne kadar olan dil sürçmelerinin hepsinin üzerine tuzu biberi oldu diyebilirim. Zaten spontane davrandığında, metnin dışına çıkıp prompterdan okumadığında olanlar oluveriyor. Alıştık artık. Gerçi son söylediği ağır sözleri prompterdan okuduğunu iddia edenler de var, her iki şekilde de tam bir fecaat olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ne demişti? Düşünün, Dolmabahçe Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişlerdi. Bunlar böyle. Bunlar çürük, bunlar sürtük. Görüyorsunuz işte, bir yanda milletine, yüce Türk milletim, diye seslenen, damarlarında akan kanın dahi asaletinden bahseden, 10. yıl nutkunda, Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir, diyerek hitap eden ve daha birçok söyleminde ulusunu bin bir şekilde yere göğe sığdıramayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi bir lider, öte yanda bizlere artı 18'lik tanımlamaları layık gören Sayın Erdoğan. Kim bilir daha neler göreceğiz. İnsan koskoca Cumhurbaşkanının ağzından bu sözcükleri duyduğu zaman hem üzülüyor hem kırılıyor hem de yalan değil acayip derecede kızıyor.
Onur ve gurur meselesi yapıyor. Eminim benim gibi Gezi'yi desteklemiş olan, 3 milyon 600 bin kişisi aktif, 11 milyonu ise evinde, ofisinde gönülden ruhen orada olan her insan da aynı hisleri paylaşıyor. Ayrıca, bir kimseye onur, şeref ve saygınlığını rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnat etmek veya sövmek suretiyle bir kimsenin onur, şeref ve saygınlığına saldırılması, Türk Ceza Kanunu'nun 125. maddesinde tanımlanmış, suç teşkil eden bir davranıştır. Ama kimin umurunda? Çok geçmeden Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü Erdoğan'ın kadınları hedef alarak sarf ettiği "sürtük" sözü nedeniyle, 3 Haziran 2022 tarihinde suç duyurusunda bulunacaklarını duyurdu. İzmir Barosu da suç duyurusunda bulunacak, haftalardır aslı astarı ortaya çıkmayan camide içki içme olayının hesabını soracakmış. Bunca ağır hakaretten sonra bir de özür bekleyenler var, ne diyeyim, çok beklersiniz daha. Laf ağızdan çıktıktan sonra özür dilense ne olur, dilenmese ne olur. Kalp bir kere değil, kırıldı bin kere. Son söz olarak her zaman olduğu gibi kötü söz sahibine aittir deyip geçelim. Bunu da yazalım bir yere. Evet, evet, gerçekten görüldüğü üzere Sayın Cumhurbaşkanımız iyi, çevresi kötü. Ne olmuştu? AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin meclis grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Gezi'yi hedef alan Erdoğan, bu teröristler, eşkıyalar bira şişeleriyle caminin içini pislemişti. Bunlar çürük, bunlar sürtük. Kamu binalarının, polis araçlarının, işyerlerinin, otobüslerin, sokakların yıkıldığı gezi olaylarının arkasında hangi güçlerin olduğunu tarih de yazıyor. Bunlardan bu millete hayır gelmez. Bunlar ancak terör sevicilerle beraber. Dün 15 Temmuz Şehitleri Köprüsü'ne çıkıp hakaret edip pankart asmaya çalışan tipler bunların somut örnekleridir. Bu siyasetçi kılıklı provokatörler terbiyesizliklerinin hesabını verecektir. Bu ne densizlik, edepsizliktir. Sen milletvekili olsan ne yazar? Polise rağmen aşamazsın, asamayacaksınız. Hukuk önünde hesabını vereceksiniz. Kültür sanat etkinlikleri üzerinden milletimizi birbirine düşürmeye çalışanları kendi silahlarıyla boğmaya mecburuz. Beyoğlu Kültür Festivali en güzel cevabımızdır demişti.